Sevgili dostlar, Gönül Dağı dizisinin Ramazan'ı ve yapımcısı birbirine girdi. Son dakika haberi. Üçüncü sezondan kovuldu. Asuman'ın yeni aşkı ortaya çıktı, anlaşmalar imzalandı. T R T bir ekranlarının en sevilen dizilerinden biri olan Gönül Dağı'nda Ramazan karakterine hayat veren Cihat Süvarioğlu milyonları şok eden bir kavganın iç- içerisine girdi. Yapımcıyla birbirine girdikleri konuşulan oyuncunun üçüncü sezondan kovulduğu gündeme bomba gibi düşünce Asuman'ın yeni partneri için çalışmalara başlandı. İşte merak eden, merak edilen detayları verelim şimdi sizlere. Berk Atan, Gülsim Ali, İlhan Ecem, Ecem Özkaya, Nazlı Pınarkaya, Semih Ertürk, Cahit Süvarioğlu ve Hazal Çağlar gibi birbirinden başarılı oyuncuların bulunduğu Gönül Dağı dizisinin son bölümü cumartesi akşamları, akşam ekrana gelmişti. Ekranlara kısa bir süre ara veren Gönül Dağı dizisinde Dilek karakterine hayat veren Gülsim Ali İlhan diziden ayrılmıştı. Dilek karakterinden hemen sonra da Ramazan karakterine hayat veren Cahit Süvarioğlu ile yapımcı arasında bir sorunun çıktığı ve üçüncü sezonda olmayacağı ortaya çıktı. Arkadaşlar bu yeni bir haber. Acaba ne oldu? Neden birbirlerine girdiler? Yapımcıyla neden kavga eder? Onu anlamadım. Yani ilginç. Ramazan ve Asuman'ın düğünleri sırasında Dilek'in ise Gönül Dağı'nda ölümüyle yüzleşmişti. Ramazan ve Asuman'ın kavuşması yüzlerini güldürürken Dilek'in karnındaki çocuğuyla taşların altında can vermesi yürekleri sızlatmıştı. Şimdi ise Gönül Dağı dizisinin ortalığı karıştıran Asuman'ın yeni aşkı Yasak Elma dizisinden çıktı. İşler iyice karışıyor arkadaşlar. İddialara göre Ramazan'ın karakterine hayat veren Cahit Süvarioğlu yapımcıyla para yüzünden kavgaya tutuştu. Yapımcıya gelen restten sonra üçüncü sezondan silindiği iddia edilen Cahit Süvarioğlu'nun yerine ise Yasak Elma dizisinde Çağatay karakterine hayat veren ve bu sezon finalinde ekranlara veda edecek olan Berk Oktay giriş yapacak. Asuman'ın yeni aşkı olacak. Berk Oktay karakteri hakkında ise net bir bilgi bulunmuyor sevgili dostlar. Ortaya atılan iddialara ise henüz Gönül Dağı yapımcısından ve Cahit Süvarioğlu'ndan bir açıklama gelmedi. Sizler Gönül Dağı'nda Ramazan karakterinin ayrılmasını görmek ister misiniz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız sevgili dostlar. Bu bir son dakika haberiydi Gönül Dağı ile alakalı.